Seni anlatabilmek seni, İyi çocuklara, kahramanlara, seni anlatabilmek seni, namussuza, haldan bilmez, kahpe yalana. Ard arda kat zemheri, kurd uyur, kuş uyur, düşman uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyumadım, kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım, bir o yana, bir bu yana. Seni anlatabilmek seni, dipsiz kuyulara, bir kibrit çöpüne, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne, yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri, payı yok, apansız inen akşamdan bir kadeh, bir cigara, dalıp gidene, seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır, üşüyorum, kapama gözlerini.